Eren'den herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir videomuzla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Poppy Playtime Chapter üç Deep Sleep oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu oyun çıkacaktı, çıkacaktı, çıkacaktı. Bir beş altı gün önce falan çıktı arkadaşlar. Her neyse, bölümde bir şekilde yapacağım bu arada ben bu arkadaşlar Poppy Playtime Chapter üçü beraber bu oyunu bitireceğiz. Kanalımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoda sizlerden ilk bölüm olduğu için şöyle bir on üç like bekliyorum. Eğer on üç like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Şu anda başladık. Neredeyiz hocam biz şu anda? Bir tane kafa gibi bir yer açılıyor şu anda. Ne oluyor hocam? En son trendeydik biliyorsunuz ki. O ki oh! Abi Catnap. Abi Catnap. Bizi aşağı attı. Ne oluyor hocam? Neredeyiz biz? Bu böyle bir yere attı arkadaşlar bizi. Lan ne oluyor? Bize doğru bir şeyler geliyor. Hemen çık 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 çabuk. Ne oluyor hocam? Ne oluyor? Şuradan hemen aşağı inelim arkadaşlar. Arkadaşlar bölümün devamını istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şuradan çıkıyoruz hemen. Hızlı bir şekilde. Tamam. Geldik şu anda. Devam ediyoruz. Allah. Tamam. Parkuru yapacağız. Şuraya atlasam. Okey. Geldi tekrardan. Şöyle. Güzel. Şöyle. Aşağı gelecek galiba. Evet. Biraz bekle bekle yaparsam çok güzel bir şekilde halledebilirim arkadaşlar. Güzel. Hemen şuradan devam. K T R L ile biliyoruz zaten hocam. Hiç sorun yok. Burada bir kırmızı kapımız vardır. Hemen girdik hocam. Evet. Yukarı doğru çıkıyoruz. Ne oluyor? Ha. Şunları yapacağız. Allah. Hop. Geldim baba. Tamam, buraya kadar geldim. Çok güzel. Bir de şu. Allah hayır. Şuraya doğru gidelim bakalım. Bakalım nereye gidiyoruz arkadaşlar. Siz video like atmayı unutmayın. Tamam. Buradan hemen şey yaptık. Ee, evet. Güç vereceğimiz noktaya geldik. Şimdi pil bulmaya çalışacağız. Ha, şurada bir pilimiz var. Hemen aldım arkadaşlar ve şöyle şöyle mi koyuyoruz? Evet. Başka nerede vardır? Hemen onu da bulalım arkadaşlar. Ha tamam, buldum buldum bak şurada. Gördünüz mü? Hemen bunu da buldum. Yanlışlıkla atamıyordum. Güzel. Enerjimizi verdik. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Aa, telefon çalıyor. Bir saniye. Burada bir şey var. O ne oluyor? Hemen geldim arkadaşlar. Nereye vereceğiz? Ha, buraya veriyoruz. Güzel. Şurada bir telefonumuz çalıyor. Hemen bir bakalım.
Hey, hey, can you hear me?
Aa!
You look kinda lost.
Bir tane birisi bizimle konuşuyor ama ismi belli değil arkadaşlar.
I don't want you to die, I'm gonna help you. Check this out.
Poppy gibi.
Look at the two on the back wall.
Poppy gibi sesi var. Poppy olmayabilir.
Boom!
You can use that battery to open the door.
Aa, bir şey verdi bize. Ha, kapıyı açmamız için bize bir şeyler verdi. Çok güzel. El açıyoruz. Nereye geldik? Aa, işte en son trendeydik demiştim arkadaşlar.
Whoa! Did you do that? I guess that's where Catnap found you.
Bakın trenimiz ne hale gelmiş. Bayağı bir değişik.
I know you're probably mad.
Şu anda böyle bir yere geldik. Burada ele, e, enerji vereceğiz. Şöyle mesela bakın bastığınızda böyle atacak falan filan. Bak şöyle. Bak şöyle tak. Nasıl yapacağız ama bak onu. Böyle bunun buraya gelmesi lazım arkadaşlar. Bunu böyle alıyoruz. Bunu buradan koyuyoruz ve enerjimizi verdik ve hemen ne yapıyoruz? Ee, şuradan hemen gideceğiz. Gidelim arkadaşlar. Bismillah. Nereye geldik bakalım. Save aldı bu arada. Aha, bir şey daha var. Çekin çekin. Çok güzel. Burası neresi hocam? Teleferik diyor. Teleferikle alakalı biniyor muyuz direkt? Dur bakayım. Yok, binemiyoruz. Aa, burada bir şey var. Bastım. Ne oldu? Bir de buradan mı basıyoruz? Heh, tamam, bir de burası var. Buradan da bastım. Açılıyor arkadaşlar şu anda. Teleferiğe biniyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi Playcare'a geldik galiba şu anda arkadaşlar. Oğlum bu ne lan? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Teleferik de çok güzel gözüküyor. Bayağı iyi yapmışlar bak burayı. Orada arkadaşlar telefonda konuştuğumuz kişi Oli'ymiş.
It's me again, Ollie. Cool place, right?
Ee, onu da söylemiş olayım. Zaten yazıyor altta.
Kids used to live here.
Şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar burada e, birinci bölümün sonuna gelelim. İkinci bölümden buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Siz like atarsanız çok sevineceğim. Bir de videomun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar kanala abone olursanız da bayağı sevinirim arkadaşlar. İkinci bölümden buradan devam edeceğiz. O zaman kendinize iyi bakın. Bay bay.